Evet hanımlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltılarınızda muhteşem bir şekilde yiyebileceğiniz pekmezli simit poğaçalar yaptım. Gördüğünüz gibi çok lezzetli, çıtır çıtır. Yapması da kolay, pratik. Şimdi malzemelerimize geçelim. Öncelikle sıvı malzemelerimizi alacağız. 125 gram tereyağımız var. Şöyle bir ocakta erittim ben tereyağını bu poğaçamız için. Kaynatmanıza gerek yok, eritseniz yeterli. Bir su bardağından biraz daha az sıvı yağımız. Bir tane yumurta. Bir su bardağı yoğurdumuz var. Şöyle hepsini alalım. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker. Bu sıvı malzemeleri önce bir iyice karıştırıp homojen kıvama getirene kadar çırpalım. Hamurumuzun daha pürüzsüz olması için ön çırpma önemli. Daha sonra unumuzu ve kabartma tozumuzu alacağız. Elimizle yavaş yavaş yoğurmaya geçeceğiz. Evet, yeterli. Unumuzu yine ölçülü bir şekilde alalım. 3,5 su bardağı unumuz var. Yine yumurtamızın büyüklüğüne göre bir paket kabartma tozu. Şöyle biraz yarısını almak istiyorum. Diğer yarısını da kattığım una atmak istiyorum. Gördüğünüz gibi hala ıslak hamurumuz. Evet, hamurumun tamamını aldım, unumun, pardon. Kabartma tozumun da tamamını koyuyorum. Bir paket kabartma tozumu. Artık yavaş yavaş elimizle yoğuracağız. Evet, hamurumuz yavaş yavaş kıvamını almaya başladı. Hani derler ya, kulak memesi kıvamında biraz daha yumuşak. Kulak memesinden bir tık daha yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde ederseniz tamamdır. Şu kenarlarda kalan unları alalım. Evet, gördüğünüz gibi hamurumuz iyice yoğurduk. Kulak memesinden bir tık daha yumuşak bir kıvam aldı. Ele yapışmayan. Şimdi hamurumuzu şöyle koyup göz kararı küçük küçük bezeler alıp Genelde şöyle yapma taraftarıyım. Sizler de hem nasıl yaptığımı görün. İkiye böldüm. Ben hep bu poğaça türlerini böyle yapıyorum. Hem kaç tane çıktığını görüyoruz. Her bir parçayı yine ikiye böldüm. 4 beze. Yine bu 4 bezeyi de ikiye bölüp parçalarını hızlıca elde etmek istiyorum. Hem eşit büyüklükte olması açısından bu kolay oluyor. Evet, 8 bezenin her birini yine ikiye bölüp her bir 8 bezeyi artık toplamda 16 beze olacak şekilde hamurumu açacağım. Şöyle elinizde içerisine kaşar veya beyaz peynir de koyabilirsiniz ama kaşar gayet güzel oluyor. Şöyle iyice elinizle sıkıp kapatıp daha sonra şu şekilde elinizde yuvarlayacaksınız. Hafifçe şöyle şekil verip dışı içinse 3 yemek kaşığı pekmez, 3 yemek kaşığı suyu karıştırdım ve kavrulmuş susam. Benim susamım beyaz susamlı kavrulmuş değil, hafif böyle sarı rengini alana kadar tavada biraz kavurdum. Önce pekmezli suya şöyle batıracağım. Sonra susamı bulayıp gördüğünüz gibi tepsiye koyacağım. Evet, elimizde açtık yine. Böyle göz kararı oval bir şekil verirseniz şöyle sizin için de küçük 5-6 santimetre çapında açsanız yeterli. Kaşarımızı koyup kapatıyoruz. İyice kapatırsanız kaşar eriyip dışarı çıkmasın. Bu aşama önemli. İyice sıkmak lazım kapatma bölgelerini. Yine elimizde şöyle şeklimizi verip pekmezimize batırıp daha sonra simide batırıp tepsimize koyacağız.
Evet hanımlar, poğaçalarımız fırına gitmeye hazır. Fırınımızı önceden poğaçalarımızı dizerken 180 dereceye açtık. Yaklaşık 20-25 dakika kadar pişireceğiz fırınımızın ısısına göre. Üstlerine ikişer tane şöyle hafifçe bıçakla çizikler atacağım. Çok derin atmayın. Hafif. Zaten böyle hafifçe kestiğini anlarsınız. Evet, poğaçalarımızı şimdi fırına vereceğiz. Çıkışta hep beraber göreceğiz. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi poğaçalarımız benim fırınımda 20-22 dakika kadar pişirdim ben. Fırınıza göre değişir. Çok güzel nar gibi kızardı. İçi yumuşacık, dışı çıtır çıtır. Özellikle kahvaltılarınıza tercih edebileceğiniz çok güzel bir tarif. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.